Babam bana demişti ki sen bu salak salak fikirlerini git reklamcılara anlat. Onlar seni dinler. Ben de bunu dikkate aldım. altı yedi yıl önce Ortaköy'de bir yalı dairesinde oturuyordum. Bir tane de Ferrari F bir Modena'm vardı. altı ay sonra sattım. Oradaki tek fikir şu. Bu şerefsizde para var. İyi de sen sadece bunun hayalini kurarsın. Aylık yüz K civarında bir zararımız var. Yani toplamda şu an dört buçuk milyon T L'lik bir zararımız var. dört buçuk yılda. Ne zaman para kazanmaya başlayacağız bilmiyorum. Ben kaybetmiyorum. İnsanlar beni kaybediyor olarak görmüyor. Kaybetmiyoruz. Biz kazanıyoruz. Girişim dediğimiz şey bir şeyin nasıl yapılamayacağını öğrenmek. Biz sürekli boyumuzun ölçüsünü almayı seviyoruz. Bizim olayımız bu. Alihan Büker, seksen dokuz, Ankara doğumluyum. Benim babam özel harekatçı. Gerçi şu an emekli. O sırada havaalanında polislik yaptığı sırada görev yeri orası olduğu için ben Ankara Aydınlık Evler'de doğdum. Daha sonra Adıyaman, Konya, Kayseri, Nevşehir. Babamın tayini nereye çıktıysa biz de öyle gezdik diğer diğer. Okula gitmedim. Eğitimden kasıt kapalı bir yere gitmek ve içinde kalmak, sıkışıp kalmaktan diyorsan yok. Okulu sevmedim ve tabii ki devamsızlık yaptım. Pek barışamadık. Çok normal. Bu bir seçim. Herkes seçimini yapıyor. Ben de bunu bu şekilde seçim yaptım. Başkalarının ne dediğiyle de ilgilenmiyorum. Çünkü başkaları ya zaten. Liseden sonra babam bana demişti ki sen bu salak salak fikirlerini git reklamcılara anlat. Onlar seni dinler. Ben de bunu dikkate aldım. İlk o zaman bir tane tabelacıda işe başladım Kayseri'de on beş yaşında. Daha sonra oradan üç boyutlu tasarım yapmayı çok öğrenmek istedim ve İstanbul'da Bilgi Adam'a geldim. O zaman Bilgi Adam çok popülerdi. Üç boyutlu bilgisayar destekli tasarım eğitmenine katıldım. Sonra oradaki eğitmenim beni Grey, o zaman Manajans Grey'di, şimdi kırk bir yirmi dokuz Grey oldu. İlk orada küçük bir staj yaptım. Daha sonra da kendi ajanslarımla devam ettim. Daha sonra siyasi iletişim ve başkan iletişimi olarak devam ettim. Kendi şirketimi yirmi yaşında Kayseri'de kurdum. İlk R Ajans, reklam ajansı. E, iki ortak başladık. Bayağı iş yaptık büyük firmalara. Daha sonra İstanbul'a gelme hayali kurduk. Çünkü orada bize oyun imkanı vermiyordu. Dolayısıyla daha büyük bir derya olan buraya, İstanbul'a geldik. Yaklaşık yirmi yıl önce falan geldim yani. Ortağım olan Samet'in aslında bizim babalarımız silah arkadaşı. Biz yedi yaşından beri polis lojmanlarından tanışıyoruz zaten. Ve İstanbul'da bir kuzeni vardı, boyacı İsmail abi, tarla başında oturuyordu. Cebimizde de bin dört yüz T L mi ne para vardı. Yani şu an toplasanız şu an parası on bin lira gibi bir şey vesaire. Öyle burada devam ettik. O sırada biz U S B getirmiştik. Bir girişimimiz vardı bizim, Noyg diye, N O O Y G, ne olursan ol yine gel diye Noigi diyorduk. O zamanlar bu bahsettiğim Kayseri'de ajansı biz bir tane copy center'cı bir abiye sattık. Copy Center'da biz yaptığımız katalogların falan çıktılarını alırken siz çok güzel işler yapıyorsunuz ya ben de ajans açmak istiyorum deyince ya biz de gitmek istiyoruz zaten, bizi satın alır mısın? Bir sürede kalırız istersen, müşterileriyle aranızdaki iletişimi, adaptasyonu sağlamak için ve bize temin edeceğiniz kişileri yetiştirmek için. Çünkü Copy Center'da iş sanattan daha çok bitişe, hıza dayalı olduğu için çok bir verim bekleyemezsiniz. Onlar da biraz daha saygınlık kazanmak istiyorlardı. Çünkü eksiklikleri buydu, paraları vardı.
Tamam dedi. Biz de bize verdiği o parayla gittik Çin'den iki yüz elli adet U S B getirdik. on beş yıl önce, yani yirmi yaşındayken, o zaman daha sekiz, on iki, otuz iki gigabaytlar bile o falan denirken ve iki sıfır iken biz yüz yirmi sekiz gigabayt üç sıfır U S B'ler getirdik. Getirdik. Tabii satamadık. İstanbul'a geldik. Daha sonrasında ben o U S B'leri yeni tanıştığım insanlara tamamıyla hediye olarak birçoğunu verdim. Daha sonra Mageis diye bir reklam ajansında işe başladım. Yüksek rakamlara başladım. Oradan da yine kendi ajansımı kurdum. A Communication Labs, A İletişim Laboratuvarı adı altında. Onu da başka birine sattık. Son beş yıldır da teknoloji girişimleriyle ilgileniyorum. Reklamcılığı artık yapmıyorum. Akıl işi değil bence. Krembi'yi kurma, Yahoo ve Google'ın çok güzel bir raporu vardı. dört buçuk beş yıl önce şöyle diyordu. Patronlar iki bin yirmi üç yirmi dört seviyesinde müşterilerini göremeyecek seviyeye gelecek öngörüsü vardı. Ne demek bu? Yani şu an hiçbir otel sahibi müşterisini tanımıyor, bilmiyor. Aracılardan gelmiş, yani Booking'den gelmiş, E T S'den gelmiş. Bu arayı servisler dolduracak. Pazar yerleri çok daha fazla gelişecek. Ve insanların tembelleşme noktası. Bu da hizmetin ayağa geleceği anlamına geliyor. E bununla birlikte birçok alan açılıyor aslında. O zaman düşündük, dedik ki biz bunu eve hizmet niye yapmıyoruz ki bir güvenlik protokolüyle? Yani insanlar eve güzellik hizmeti çağırabilsin ya da bulunduğu konuma çağırabilsin. Sadece ev olarak düşünmeyelim. Sonra insanlarla konuşmaya başladık. Özellikle de kadınlarla. Bu sizin için bir sorun mu? Herkes bu muazzam bir çözüm diyor ama evime gelecek kişi kim? Yani mahremiyetle ilgili sorun yaşıyorlar. Dedik bunu nasıl çözeriz? Panik butonlarıyla çözmeye başladık ilk. Panik butonları şöyle: hizmet almadan on dakika önce açılıyor, aktif oluyor. Kartın üzerinde, online kartın, app'in üzerindeki kartta ve hizmet verende de açık oluyor. İkinizden biri basar panik butonuna. Basarsa bize düşüyor. Otomatik santral sizi arıyor. Robot ses alamazsa, bir dakika içinde ses alamazsa emniyete konum atıyor. İhbarda bulunuyor yani. Buraya bak, burada bir sorun olabilir diye. Krembi'nin yaptığı iş şu: bulunduğunuz konumda güzellik hizmeti almanızı sağlayan veya salona, fiziksel bir salona randevu almanızı sağlayan, sıra beklemeden hizmet almanın önünü açan bir güzellik pazar yeri. Alıcıyla satıcıyı, daha doğrusu hizmet verenle hizmet alanı bir araya getiren, bu arada denge, disiplin, etik kuralları belirleyen ve buna teknoloji bulamacıyla hayat veren, beden atfeden bir yapı bu. Bizim gitmek istediğimiz yer ise bunun süper app'i olmak. Beauty'nin süper app'i olmak, yani güzelliğin. Ne demek bu? Bir insanın aylık atıyorum bin liralık güzellik harcamasının beş yüz T L'si bizim üzerimizden transaction olsun, geçsin işlem. Bunun içinde nasıl olmalı? Hem hizmet vermeliyiz hem ürün sunmalıyız. Şu an Getir gibi çalışıyor bizim sistem zaten. Hem market var yukarıda hem hizmet. Hem ürün de alabilirsiniz, hizmet de alabilirsiniz. Burada sistem nasıl işliyor? Aslında biz yemek sepetinin kuaför haliyiz diyebilirim. En kısa anlatımıyla. Nasıl restoranlar orada hizmetlerini, fiyatlarını kendileri belirliyorlar. Biz de Adana yerine kuaför gidiyor. Fark bu.
Kuaför, işletme önce geliyor. Bizde sadece bu arada premium ve A plus salonlar var. Bunlar böyle lüks ya da otellerde olan kuaförlerden bahsetmiyorum. İşini iyi yapan, meslektaşları tarafından da sevilmese dahi işini iyi yapar kimliğiyle anılan kişiler. Profesyonellik işini iyi yapmaktır. Lükse kaçmak demek değil. O gösteriş. Dolayısıyla da geliyorlar önce referansla ulaşıyoruz biz bu kişilere. Sisteme kayıt oluyor. Daha sonra dijital kimlik doğrulamaları gerçekleşiyor. T C kimliği doğrulanıyor, adli sicil kaydından geçiyor falan. Bunlar çok hızlı oluyor. Daha sonra bir sözleşmemiz var. Müşteriyle olan ilişkiyi dizayn etmek, diyaloğu tasarlamak, mimari üzerine oturtmak için. Kuaförler Derneği'nin onayından da geçiriyoruz. Kendileri platforma girip hangi saatlerde çalışıyorlar? Dışarı hizmet veriyor mu, vermiyor mu? Freelance mi, işletme mi? Personellerini içeriye dahil ediyor. Aynı Uber gibi hem sürücünün app'i var, hem müşterinin app'i var. Bizde de tabii ki Krembi Pro dediğimiz bir app var. İki app'imiz var. Bir Krembi müşteri, bir de Krembi Pro. Pro'da profesyoneller var. İşte randevu geldiğinde onu kabul ediyor. Yaptığınız bir randevu, bir müşteri olarak randevu aldığınızda on beş dakika içerisinde mesai saatleri içinde olmak kaydıyla size olumlu olumsuz geri dönüş yapmak zorunda. Bizi güzel yapan şeylerden biri, dördüncü yıla giriyoruz şu an Krembi'de. dört yıldır zarar yazıyoruz. Bu bizim için bir sorun değil. Paramız bol olduğu için değil. İnanıyoruz. Yani biz bilim insanı gibi hareket ediyoruz. Yapımız o. Biz bir şeyin çok sonucuyla ilgilenmiyoruz. Hayatım boyunca hiç para kazanmak için çalışmadım. Niçin kurduk? Bir sorun olduğunu düşündük. Bunu çözersek çok güzel bir şey vesile olabileceğimizi düşündük. Ee, böyle başladık. Oradaki fikir, saygınlık bizim hoşumuza gitti. O teknolojiyi yeniden dizayn etmek hoşumuza gitti. Neden bir Uber gibi bir başarı buradan da çıkmasın fikri hoşumuza gitti. Bir de artık başarının sarı saçlı mavi gözlü çocuklardan kara kaşlı çocuklara geçmesi lazım. Bu süre çok uzadı. Yani bütün iyi şeyler dışarıya ait değil. Buradan da çıkabilir. Bunu göstermek. Daha çok misyonik hareketler bizimkisi aslında. Aylık yüz K civarında bir zararımız var. Yani toplamda şu an dört buçuk milyon T L'lik bir zararımız var dört buçuk yılda. Ne zaman para kazanmaya başlayacağız bilmiyorum. Para kaybetmiyorum. İleride daha büyük parayı kazandığımda nasıl elde edeceğimi tutmak için veri oluşturuyorum. Başarının tanımı para kazanmak değildir. Gece üçte rahatsız edebileceğiniz insanların sayısıdır. Bence bu soruyu kendinize sorun. Leş gibi yalnız mısınız yoksa değil misiniz? Doğru cevabı bana ya da arkadaşlarınıza söylemek zorunda değilsiniz. Yattığınızda zaten biliyorsunuz bunu. Bu da yeterli. Hayatımı üç şey üzerine dizayn ediyorum. Bir, yaptığım ve yapacağımız şeyler meşru mu? İki, ben bunu istiyor muyum? Üç, bunun için bedel öder miyim? Üç checklist evetse devam. Dışarının ne dediği beni ilgilendirmiyor. Zaten adı üstünde dışarı. Biz kapıyı çekip içeride çalışıyoruz. Zararı nasıl karşılıyoruz? Yatırım alarak tabii ki. İyi bir çevreye sahip olduğumu düşünüyorum. Zaten güzel hayat isteyen güzel insan biriktirsin. Biz toplamda dört yüz elli bin dolar yatırım aldık. Ben kaybetmiyorum. İnsanlar beni kaybediyor olarak görmüyor. Kaybetmiyoruz. Biz kazanıyoruz. Girişim dediğimiz şey bir şeyin nasıl yapılamayacağını öğrenmek. Biz sürekli boyumuzun ölçüsünü almayı seviyoruz.
Bizim olayımız bu. Biz şöyle düşünüyoruz. İnsan mükemmel olsa tuvalete gitmez. Dolayısıyla tuvalete giden bir canlının ne dediğiyle çok da ilgilenmiyoruz biz. Zengin olan dönem altı yedi yıl önce Ortaköy'de bir yalı dairesinde oturuyordum. Bir tane de Ferrari F bir Modena'm vardı. altı ay sonra sattım zaten. Bakışlardan rahatsız oldum. Oradaki tek fikir şu. Bu şerefsizde para var. İyi de bu sana faydalı değil ki. Bu benim için geçerli olan bir şey. Sen sadece bunun hayalini kurarsın. Bence startup denilen şey dünyanın en adi fikirlerinden biri. Bizim yaptığımız şey sadece modern esnaflık. Gereksiz tablolarda, ilginç metriklerde kayboluyoruz. Tamam, Tanrı'nın konuşma dili matematik, kabul ama nasip denen de bir olay var. Ee, küçük düşünmemeliyiz hiçbir zaman. Bugün mesela bir İngiliz bir şey üreteceği zaman dünyaya nasıl satabilirim diye düşünürken biz mahallede çiğ köfteci eksik diye işe başlıyoruz. Çok lokal düşünürsen lokal kalırsın. Herkes aradığı şey olur. Onun için ne aradığınıza ve kimle aradığınıza çok dikkat etmeniz gerekir.